Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin'de hafta sonu bir düşüş yaşandı. Şimdi tekrar yükseliyor. Neler oluyor acaba? Haftalık kapanış nasıl geldi? Buna bakacağız. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar en son videomuzda şöyle bir şeyden bahsettim. Ee, biz kanala doğru geldik. Düşen trendimize tekrar düşme riskimiz var. Gördüğünüz gibi ve düşüş geldi. Tabi bunun için desteğin kırılması gerekiyordu. doksan bir bin beş yüz seviyelerinde. Orayı kırdıktan sonra geri çekilme geldi. Ve son olarak yükselen trend takibi yapıyorduk. seksen beş bin beş yüz. Tabi bunun seviyesi değişti. Zamana göre değişiyor. An itibariyle seksen altı bin yüz seviyesine kadar eğim verdi. Her dört saate de eğim vermeye devam edecek. Örneğin yarın seksen yedi bine kadar eğim verebilir. Öyle düşünün arkadaşlar. E şimdilik tekrar direncin üzerine attı ve kapanışını yaptı. Şöyle baktığımızda. E peki devamı gelir mi yükselişin? Buna bakacağız arkadaşlar. Ama her şeyden önemlisi seksen altı bin önemli destek. Ora kırılmamalı, tamam mı? Ora kırılmadıkça potansiyellerden bahsedeceğim size. Öncelikle şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şöyle göstereyim. Şu noktada biz bir destek yapmışız. Gördünüz mü? Son dip. Orayı kırıyoruz ve düşüyoruz. Şimdi oraya bir yatay atalım. Şu şekilde. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir süre sonra tekrar oraya gelmişiz. Kıramamışız. Tekrar düşmüşüz. Orası nerede? doksan üç bin dokuz yüz, doksan dört bin o bölgeleri işaret ediyor arkadaşlar. Yani oralara doğru bir hareket görülebilir. Tabi seksen altı bin kırılmamalı. seksen altı bin yüz bugün için geçerli. Devam edelim. Günlükte de noktalarımızı takip ediyoruz biliyorsunuz. En son noktadan düştüğünü gördük. Şimdi bir daha noktaya giderse o da doksan üç bin sekiz yüz seviyelerinde. İğne payı vesaire derken aslında tam burayla örtüşmektedir. Yani şimdilik doksan dört bini takip etmekte fayda var. Kritik direncimiz oraya, oraya kadar hareketler devam edebiliyor. Bollinger bandına baktığımızda günlükte orada da orta banda geri çekilmişiz. Hatta bir fake out yapmışlar. Altında kapanış yapmışlar iki gün. Üçüncü gün tekrar üstünde kapatıp tekrar yükselmeye başlamış. Üst banda gitmek isterse üst bandın bulunduğu yer doksan dört bin iki yüz, yüz elli o bölgeleri işaret ediyor arkadaşlar. Yani doksan dört bin belki de gelir. Şöyle bakınca doğru mu? Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Hatta bir de şunu göstereyim. dört saatlikte geri çekilmeden sonra pembe sarıya döndüğünü görüyoruz. Şimdi böyle bir durumda üst banda ulaşabilir mi? Evet, o da doksan dört bini işaret ediyor. Şimdi ne gördük? doksan dörde gitme ihtimalimiz var. Doğru mu?
Nereden baktıysak bakalım doksan dört bin karşımıza çıktı. Ama tek bir kural var arkadaşlar. seksen altı bini kırmayacağız. seksen altı bin yüz kırılırsa o zaman düşüş derinleşebilir. E, son dip seksen bin, belki daha da aşağıları gelebilir. O yüzden e, bazen inat etmemek lazım. Destek kırıldı mı ona göre müdahale etmek gerekebilir. Peki daha büyük potansiyeller var mı? Şöyle bakalım, haftalık kapanışa değinelim. Haftalık kapanış geldi gördüğünüz gibi. Ve biz bu bomba çekici takip ediyoruz haftalık bazda. Bize bir pusula gibi görev edinmiş, tamam mı? Ve geçmişte baktığımızda çekiç yandıktan sonra arkadaşlar kırmızıya gittiğinde orası satma yeri oluyor genelde ve tekrar ayı piyasası derinleşiyor. İşte burada da o şekilde oldu. Şöyle baktığımızda bir önceki ayı piyasasında. Ama ilk etapta bir iğne gelmiş kırmızıya doğru, geri çekilmiş, haftalar sonra bir daha oraya hareket geldi. Ve orada hatta haftalıkta yükselen tepe yapılmış. Ona rağmen düşmeye devam etmiş. Tamam mı arkadaşlar? O cepte olsun. Şimdi kırmızı nerede? Oraya bakalım. Bu hafta için geçiyor. Yani yüz bir bin seviyesini işaret ediyor. Olur ya bu hafta e, ekstra bir yükseliş gelir. doksan dört kırılır. Hatta bir de şöyle yükselen trend takibi yapıyoruz. O nereyi gösteriyor? O da doksan dört bin beş yüzleri falan gösteriyor. Yani şöyle doksan beş bin üstünde de haftayı kapatırsak bu hafta, o zaman sıradaki adım kırmızı çizgimiz arkadaşlar. yüz bin bölgesi olabilir. yüz bir bin. Ama haftaya bu nereye eğim verecek bilmiyorum. Yani geçen hafta yüz dört bin dört yüzde olan kırmızı çizgi üç bin dolarlık eğim vermiş. yüz bir bine eğim vermiş. Önümüzdeki hafta bir üç bin dolar daha eğim verebilir mi? doksan yedi doksan sekiz olabilir tabii ki. Ona pazartesi günü bakacağız. Tamam mı arkadaşlar? Sadece makroda, büyük resimde ne durumdayız? Potansiyeller nedir? Zaten şöyle baktığımızda hani bir boğa beklentimiz yok. Doğru mu? Hatta tam tersi, çekiç yandıysa uzun vadeli olumsuz bir tablo görüyoruz. Ama tabii uzun vade olumsuz tablo varken ara ara yükselişler de gelebiliyor. O yüzden arkadaşlar potansiyel yerleri gösteriyorum size. Diğer taraftan başka bir potansiyel. Mesela geçmiş ayı piyasasında biz sarıya düşüyoruz, M A yirmi bir. Orada tutunuyoruz, maviye son kez gidiyoruz, daha sonra düşüyoruz. Tabii bu hareket üç ay sürüyor arkadaşlar. Öyle üç tane mum görüyorsunuz ama hani üç günde olup bitmiyor. Koca üç ay sürüyor arkadaşlar. Yani üç ay boyunca bu iki ortalama arasında takılıyor. Eninde sonunda sarıyı aşağıya kırıyor ve sert düşmeye başlıyor. Bak, hatta şurada kapanışla teyit etmiş sarının altında. Ondan sonra çok sert düşmeye başlamış. Şimdi sarı nerede? Öncelikle oraya gelelim.
seksen altı bin dokuz yüz seviyelerinde. Yani eğer yirmi üç gün sonra ay kapanışını altında yaparsak bir sonraki ay sert düşüş bizi bekliyor olabilir. Ama bu olmadıkça da geçmişte olduğu gibi bu iki ortalama arasında gitgeller yaşayabilir. Üstteki ortalama nerede? yüz bir bin seviyelerinde arkadaşlar. Yani e, diyelim yükseliş devam ediyor. Hatta bunun da üstüne attı. O zaman dediğim gibi yüz bir bin seviyeleri bile gündem olabilir. Ama bu demek değildir ki boğa geliyor vesaire. Yani insanlar FOMO'ya kapılır. Hepsi bu. Ee, son olarak bir de bu grafiği göstereyim. Haftalık grafiktir arkadaşlar. Haftalıkta biz e, şöyle anlatayım. Alt bandına takılmayın. O zamanla şekil değiştirir. Tamam mı? Mesela şu bölgelerdeyken de biz alt banda dokunmuştuk. Ama günümüze geldiğimizde kocaman bir mesafe var aşağıda. Hareketler ilerledikçe, ilerledikçe geçmiş şekillenmeye başlıyor. Anlatabildim mi? Burada odaklanmamız gereken yer turuncu noktalardır ve pembe çizgidir. Şimdi şöyle baktığımda arkadaşlar geçmiş ay piyasasında e, şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Yani biz pe, e, turuncu noktaların altındayken gidiyoruz. İlk defa turuncuya geldiğinde hatta üstüne iğne bile atıyor ama oradan bir daha geri çekilmeye başlıyor. E, ve en son pembeye geldiğinde de tepe oluyor arkadaşlar. Sert düşmeye başlıyor. Şimdi turuncu ve pembe. Eyvallah. Pembe nerede? E, yüz beş binde bu ay için. Önümüzdeki ay daha da eğim verecek. Anlatabildim mi? Yani belki bir gün oraya tekrar bir uğrarız. Bakacağız ona. Ama e, öncelikle biz şu turuncu noktaları takip edeceğiz. Bu ay için doksan altı bin altı yüz seviyesinde. Önemli olduğunu düşünüyorum. Adım adım gideceğim arkadaşlar. Ee, gelecek videolarda bunlara sürekli değinirim. Ne durumdayız, nereye dokunduk, nereye düştük hepsini anlatırım, tamam mı? Ama şimdilik bilmeniz gerekenler bunlar. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bak! Hey! Geliyor! Geliyor! Hey! Hey geliyor geliyor. Hey geliyor geliyor. Hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor. Düşmanları onu yıkamıyor. Hey geliyor geliyor. Hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor. Düşmanları onu yıkamıyor. Bak bak bak, gözler üstünde her yerde. Adı geçiyor, herkes onun peşinde. O çok gizemli, aklı hep önde. Zekası ve stili birleşir bir elde. Sokaklar susar, onunla coşar. Adımları sert, bakışları yakar. Düşman etrafında ama o aldırmaz. İşi gücü var, boşa zaman ayıramaz. Hey geliyor geliyor. Hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor. Düşmanları onu yıkamıyor. Hey Geliyor, hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor, düşmanları onu yıkamıyor. Diyorlar ona bu gece sen çok özgürsün. Hey! Hadi yak ben serbestim. Takipte seni sokaklarda o gölgeler. Üstüme gelsin ilgi alanımda değil. Sıralanıyor bir dolu boş yalan sözler. Hazır olsunlar öyle kolay değil. O zaman atıl hadi göster bu sahnede. Hey! Hadi yak ben serbest. Onun yolun farklı, bakış açısı derin. Her kültürde var gökyüzünde yeri. Kelimeleri keskin, düşünceleri seri. Hayatı okur satır satır bilesin. Hayranları peşinde, iyisi de kötüsü de doğru olan gelir. Yanında güvende, yalanla oyunla işi olmaz onun. Başka boyutlardan bakar gözleri. Hey, geliyor geliyor, hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor, düşmanları onu yıkamıyor. Hey, geliyor geliyor, hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor, düşmanları onu yıkamıyor. Göz, gözler hep üstünde söz. Sözleri özlü sözlerde adı. Adı yazar her sahnede, sesi duyulur çok öteden. Hey, geliyor geliyor, hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor, düşmanları onu yıkamıyor. Hey, geliyor geliyor, hadi kıpırda başkan geliyor. Herkes peşinde seviliyor, düşmanları onu yıkamıyor.